Kocaeli Büyükşehir Belediyesi İzmit Milli İrade Meydanı'nda çocuklar ve gençler için Karnaval Kılavuz Çocuk Şenliği düzenledi. Bilgi evleri, gençlik merkezleri ve spor okulları öğrencilerinin katılımıyla gerçekleştirilen etkinlikte karne sevincini yaşayan öğrenciler birbirinden renkli atölyeler, oyunlar ve sahne gösterileriyle yaz tatiline keyifli bir başlangıç yaptı.
Başkanımız Doçent Doktor Sayın Tahir Büyükakın.
Tişört boyamadan slime yapımına, kitap ayrıcı boyamadan ritim atölyesine kadar birçok etkinliğin yer aldığı şenlikte Başkan Tahir Büyükakın çocuklarla yakından ilgilenip hatıra fotoğrafları çektirdi. Lemi Filozof ve Zeynep Betül Akyıldız'ın sahne performansları da şenliğe renk kattı. Karne alan minikler festival havasındaki etkinlikte unutulmaz bir gün yaşadı.
Ormanda biraz yemek bulmakta zorlanıyor.